Iostream de ekleyebiliriz. Hani ileride kullanmak için konsola bir şeyler yazdıracağım demiştim. Bundan sonra bir yapı var. O yapıyı şöyle ben direkt kopya çekeyim. Daha sonra silip anlatacağım. Çünkü bunu ezberlemeye gerek yok. Zaten e, siz söyleyin. Biraz modası geçmiş bir kütüphane. Bunları hep internetten bakarak zaten bulabilirsiniz. Daha önce bir arkadaşımızın daha bir şey vermiştim ama Windows'ta şey olması lazım. O da otuz iki olacak. otuz iki bit versiyon kullandığımız için yanlış yazmışım. Evet. OpenGL'le yaptığımız ilk pencere geldi. Burada bir kare çizdirmiştim. Bunun detaylarını anlatacağım. Ee, ondan önce şöyle bir programımız aslında çok kısa. Birkaç fonksiyondan oluşuyor. Ee, burası main fonksiyonumuz. Normal konsol uygulaması olduğu için main ile giriş yaptık. Ee, işte pencere programı yapacak olsaydık e, WinMain ile giriş yapacaktık. Ee, giriş yaptıktan sonra glad init diye bir fonksiyonumuz var. Buraya programımızın giriş argümanlarının sayısını ve giriş argümanlarının e, dizisinin pointer'ını veriyoruz. Buralar sabit şeyler, e, değişmeyecek. Daha sonra e, glad init display mode diye bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonda da çeşitli parametreler alıyor. Burada e, or e, operatörüyle bağlıyoruz. E, bunun bağlamamızın sebebi şu. Hani bit tabanlı işlemleri anlatırken değinmiştik. İşte nerede işimize yarayacak diye. Mesela burada işimize yarıyor. Bir e, fonksiyonun modlarını belirtirken, yani bir fonksiyona girecek olan ayarları belirtirken e, bu or operatörü çok işimize yarıyor. Nasıl işimize yarıyor? Bunlar aslında e, gördüğünüz gibi define'lar, yani daha önce altında da yazıyor. Define glad işte R G B diyor. sıfır demiş. Yanındakinde iki demiş. Buna da on altı demiş. Bunlar ne işe yarıyor? Şöyle, işte bunları binary olarak yazacak olursam ilki sıfırdı. İkincisi iki idi. Öbürü de on altı idi.
Doğru mu yazdım?
Hı hı.
Bunları orluyor. Orlamak ne demekti? İşte birisi, e, ikisi de bir ne oluyor? sıfır sıfır ise sıfır, sıfır bir ise bir oluyordu. bir bir ise yine sıfır oluyordu. Orladığımız zaman burada ne çıkacak sonuçta? Şöyle bir şey çıkacak. Sonuçta buna bakıyor. Buna bakarak hangi parametrenin girdiğini anlıyor. Yani diyor ki şu girmiş, bu girmiş. Bu zaten her türlü giriyor demek ki sıfır verdiğine göre. Ee, bu şekilde hangisinin girdiğini anlayabiliyor. Sonuç itibariyle bu şekilde bağlayabiliyoruz. Biz de bunu kullanacağız. Nerede kullanacağız? Mesela e, tuşa basmalar var işte sağ sol yukarı aşağı ok tuşları. Mesela adam iki oka bir anda basabilir. Biz ok tuşlarını bu şekilde göndereceğiz. İşte bu sağ olsun, bu sol olsun diye. İkisini aynı anda bu şekilde gönderebileceğiz. Eğer böyle bir yapı yapmasaydık ayrı ayrı göndermek zorunda kalacaktık. Yani e, mesela bir adamımız yolda yürüyorsa böyle önce yukarı sonra sağa gidecekti. Ama bizim yapımızda böyle çapraz gidebilecek. Çünkü ikisini de aynı anda alabiliyoruz. Buradaki olay o. OpenGL bunu çok kullanıyor. Çünkü bu eski bir yapı. İşte C kütüphanelerinde de çok var. OpenGL de C kütüphanesi olarak yazıldığı için bu yapıyı kullanıyor. Buyurun.
Şey hocam, e, argümanları mı kullanıyor Glad Double vesaire? Yani nasıl e, argümanlara göre mi oldu? He.
Aldıktan sonra bit bazlı kontrol yapıyor. Şu bit sıfır mı?
Yok yok, onu anladım. Glad init mi yardımcı olacak gelen verileri, yani yukarı mı bastı, sağa mı bastı, sola mı bastı?
Ee, onu daha söylemedik.
Dışarıdan girilen argümanlar.
Şu aşağıda söyleyeceğim onu.
Ha tamam.
Bu şey için, klavye tuşları için değil. Bunlar şu işe yarıyor.
Tamam.
İlk parametre çift tampon kullanacağımızı gösteriyor. Yani animasyon yapacaksak çift tampon kullanmamız gerekiyor. Neden? Ee, şöyle bir şey var. Biz programımızda yani e, işlemcimizde bu e, animasyonları hazırlarken, çizdirirken, döndürürken aynı zamanda ekrana bunların gönderilmesi gerekiyor. O yüzden şöyle bir yapı var. Bir tamponda, yani tampon dediğimiz hafıza bölgesi oluyor aslında. Bir tamponda çizim hazırlanırken diğer tamponda ekrana gönderiliyor. Yani bir yer hazırlıyor, yana itiyor. Bir diğer tampona veriyor. Oradan ekrana bastırılıyor. Çift tampon kullanmazsak, tek tampon kullanırsak animasyon yapmaya kalktığımız, yani hareketli cisimler olduğunda titremeler olur, kötü gözükür ve de yavaş olur. O yüzden çift tampon kullandığımızı belirtiyoruz. Direkt şey yaparken gösterim modunda. Burada renkleri söylüyoruz. Zaten hani sıfırdan da anlayacağınız gibi her türlü gidiyormuş bu. Ee, R G B yani Red, Green, Blue şeklinde kodlayacağımızı söylüyoruz. Onun dışında burada derinlik tamponunu aktif ediyoruz. Derinlik tamponu nedir? Ya ileride daha detaylı bahsedeceğim ama üç boyutlu bir şey yapmak istiyorsak derinlik tamponu olmak zorunda. Ee, onun detayını bir sonraki aşamada anlatayım. Şimdi kafa karışmasın. Sadece şöyle anlayalım. üç boyutlu çizeceğiz. Ee, kırmızı, yeşil ve mavi ana renklerimiz olacak. Ve de çift tamponlu yapımız olacak diyoruz. Daha sonra burada penceremizin ismi oluyor burada. Hani açtığımız zaman yukarıda merhaba yazıyor şu an. Burada.
Depth, depth buffer, Z buffer olarak bildiğimiz buffer değil mi?
Merhaba. Z buffer. Evet.
Hmm. Peki double double dışında triple buffer var galiba.
Burada depth'le geçiyor.
Onun dışında başka bir buffer tipi kullanabiliyor muyuz? Yani sadece single ve double mı var elimizde tamponlama için?
Ya şu ana kadar ben o ikisini kullandım. Üçü kullanmadım açıkçası.
Hı hı. Hı.
Hani dediğim gibi OpenGL e, ve DirectX de olsun. Bu A P I'leri tam manasıyla bilmiyorum açıkçası. Hani çok detaylı bilgim yok ama ikiye kadar biliyorum yani.
Hı, anladım. Lineerliği peki burada herhangi bir yere bu e, bilinear, trilinear falan katıyor muyuz?
Onları ileride belirteceğiz.
Ha, şu an için tamam.
Şu an için onu söylememize gerek yok. Ee, daha sonra e, penceremizin ismi böyle olacak dedim. Daha sonra gösterme fonksiyonu diyoruz. Bu gösterme fonksiyonu ne oluyor? Ee, genel grafik programlarında şöyle bir yapı vardır. Bir fonksiyon vardır. O fonksiyon ekranı çizer. Onun sadece işi odur. O çalıştığı zaman ekran çizilir ve o fonksiyon sürekli çağrılır. Hani bir while döngüsü düşünün. Hiç bitmeyecek bir while döngüsü düşünün. Mesela bir eşittir bir gibi veya true verdiğiniz bir while döngüsü düşünün. O sürekli bu e, çizme fonksiyonu, gösterme fonksiyonu sürekli çalıştırır. O yüzden ekrana sürekli görüntü gelir. Ne zaman ki işte atıyorum E S C'ye bastığımız zaman o fonksiyondan bir dışarı bilgi giderek döngüyü sonlandırır. Yoksa sürekli çizecektir. Burada onu söylüyoruz. Bu içerisinde de bize e, şu değişik bir yapı gösteriyor. Void tipinde görebiliyor musunuz? IntelliSense bunu şey yine hala ufak gösteriyor herhalde.
Bu display Java'daki Paint'e mi benziyor? Yani yapı olarak Paint, Repaint tarzı bir şey mi?
Onun gibi bir şey, evet.
Hmm.
Yani ama bu kendimiz yaptığımız. Hani hazır değil de.
Sadece pencere, pencere için geçerli olmak şartıyla değil mi? Biz Hmm, sadece pencereyi.
Pencerenin içini çiziyor. Evet. Yani burada yazacağım şeyler OpenGL kodu olacak. Ee, şurada gözükmüyor ama şey yazıyor. Ee, void tipinde bir ve parametre almayan fonksiyon pointer'ı göster bana diyor. Çok ufak olduğu için göremiyorsunuz. Ama bilgisayar açık olanlar oradan bakabilir. Bunun içerisine şöyle normal bildiğimiz bir işte display demişim. Void çıkmış, void girişi var. Bir fonksiyonun ismini veriyoruz. Dikkat edin, parantezler yok. Parantez söylerseniz hata verir. Çünkü parantez söylemek o fonksiyonun içerisini çalıştır demek. Nasıl biz işte nesne üretirken mesela A class'ından bir nesne üreteceğiz. İşte A, A bir eşittir new A diyoruz ya. Oradaki o parantez aslında constructor'ın parantezi. Constructor tetiklemesi için parantez koyuluyor. Burada da o şekilde fonksiyon tetiklensin diye parantez koyulur. Parantez koymazsak fonksiyonun e, RAM üzerindeki adresi döner. Burada da öyle olmuş. RAM üzerindeki adresi dönmüş. Bunu Glad yakalıyor. İşine geldiği zaman onu çağıracak. Adresi bilmek zorunda o yüzden. Yani buraya şöyle yaparsak hani bu çalışsa bile bir kere çalışacaktır. Çünkü onu çalıştır demişiz. Adresini hala bilmiyor Glad. Burada adresini biliyor. Aynı şekilde Glad keyboard function var. Burada da e, klavyeden bastığımız zaman hangi fonksiyon tetiklenecek onu söylüyoruz. The keyboard yazılmış. E, bu keyboard fonksiyonu da işte e, işaretsiz bir karakter e, girecek içine. Daha sonra bu X ve Y'leri ben aslında bunu bir örnekten almıştım ama bu burada neden gerekli şu an hatırlamıyorum. Belki gerekli de değildir. Şunu Evet, gerekliymiş.
Kullanırız diye koymuştum.
Öyle istiyor. Ee, bunun neden olduğunu açıkçası şu an hatırlamıyorum. Tuşu normalde mouse tıklamalarında <clears throat> X ve Y oluyor. Ama bunda neden var bilmiyorum. Ona bakabiliriz daha sonra. Şu an için bizim için çok önemli değil.
Olabilir.
Tamam, devam edelim buradan. Daha sonra şu init yazmışım. Bu tamamen bizim yaptığımız bir fonksiyon.